Kayıttayız.
Evet, bulunduğumuz yer Gaziantep'in kuzey doğusu.
Evet.
Yani Araban'daki Habeş Kanyonu. Tabii e, yaklaşık olarak sekiz kilometre uzunluğu var.
Evet. Evet.
Tabii nedir kanyon? Bulunduğumuz arazi kalker formasyonu ve yatay duruşlu. Tabii iç ve dış kuvvetlerin etkisiyle, yani hem epirojenik faaliyetlerin yükselme hem de akarsuyun aşağıya doğru aşındırmasıyla görmüş olduğumuz kalkerli arazide keskin ve dik uçurumlar oluşuyor.
Hı hı. Tabii. Evet.
Bu gibi yerlere biz kanyon diyoruz. Tabii Habeş Kanyonu ara
Bu isim nereden geliyor acaba hocam? Habeş.
Habeş yani ilk insanlardan itibaren isim değiştire değiştire gelmiş.
Tabii.
En son e, bu bölgeye Habeş denildiğinden dolayı Habeş Kanyonu deniliyor.
Evet.
Tabii her e, zamanda farklı isimlerle anılıyor. Bulunduğumuz arazi, e, bulunduğumuz yerde genelde saf kalkerli arazi egemen olduğundan dolayı ilk insanlar tarafından yerleşme amaçlı da kullanılmış.
Hı hı. Evet.
Şu görmüş olduğumuz mağaralar ilk medeniyetlerden itibaren günümüze kadar hep kullanılmış. Tabii
Peki kaç milyon yılda oluşum gerçekleşmiştir tahmininize göre?
arazi, arazi rahat bir kırk elli milyon yıl vardır.
Evet.
Ama insanların buraya yerleşmesi genelde son on bin yıllık bir döneme denk geliyor.
Şöyle. Vay be.
Son on bin yıllık bir döneme denk geliyor.
Muazzam bir yıl.
Tabii vadi kenarında halle bitki örtüsü de gür.
Hocam ama vahşi bir manzara, muhteşem bir görüntü var.
Tabii bakir bir arazi, hem engebeli hem şehir merkezine uzak olması e, bakirliğini korumuş oluyor.
Evet. Nice güzellikler sizin olsun. Yeterli mi efendim?
Evet, esen kalın diyelim.
Kapatıyorum. Teşekkür ederim.